Dostlar, ben Elateddd ve bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun olacak. İki tane haritayla karşınızdayım bu videoda. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere. Videoya da bir abone, bir like atarsın. Hadi görüşürüz. Bak. Aslında. Aa, eyvah. <laughs> Şş, çaktırma. Ses çıkarma. <laughs> Koptum ya. Deli gibi koşuyor ya üstüme. Ya bu map'i de hiç bilmiyorum. Allah. Bismillah. Ha. Öyle diyorsun. Biz nane yemedik mi? Şunu alayım da. Nereye açtım lan? Bu ne oğlum? Kılıç çıkmıyor. Kılıç yok. <gasps> No. Bırakın lan beni, daha küçücüğüm ya. Aha. Oğlum birini daha öldürttüm galiba. <laughs> Öldürttüm lan. Koparsın. Burada bir yerde chest vardı. Allah kahretsin. <laughs> Nasıl berbat bir oyun şu an ya. Aha, got it. Şans yüzümüze güldü.
Hop. Ben. Okey, rakibe gidelim ya, ilk rakibe. Gel bakalım. Forever King. Bir şey yemedik ama. Crit. No. No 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 no. Aha, fight. Hop. Ne yaptın lan deli manyak? Bu ne oğlum? İksirci misin sen? Allah Allah, denk geldiğimiz heriflere bak. Eyvah. Neyse ki kazandık o. Bu nasıl bir oyundu ya? Allah kahretmesin. <laughs> Neyse bu videonun başını <laughs> bu videonun başını keseriz ya. Allah Allah. Neyse, G G. Şöyle ilerleyelim bakalım ya. İlk videoda da bu rotaya gitmiştim. Bu rota da okey bu arada. Normalde o tenis kortunun oraya gidiyorum. Den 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 dere den dere den deren deren. Yola yapacağız ya. Sağdaki chest'i koşacağım. Sağdaki chest'ten kılıç çıkarsa öldüreceğim. Öldür öyle çıkmazsa okey, okey. Okey, okey. Okey, bunu yaptık. Tepedeki chest'e gidecek büyük ihtimalle. Adam nerede lan? Hah, gördüm. O adamı öldürmemiz lazım ya. Okey, birini daha gördüm. Orada bizim bir kill çekmemiz lazım. Okey. Ha, öldü. Ne öldü lan? Ana. N P. İşimize gelir. İşimize geldi. Oo, şu gereksizleri bir atalım. Bunu atalım. <laughs> Klap yiyebilirim her an. Bunu atalım. Çok yavaş yaptık. Evet, şimdi bir sonraki rakibimize doğru ilerleyelim. Kerim Mert. Kankam. Kerim Reis. Ee, Crit. Fall. Crit. Taş kılıç yok mu? Eyvah. Bit artık, bit artık, bit artık crit vuracak. No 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 no. That's it. Güzel, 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 güzel. Taş kılıç. Kaç buradan. Biraz canımızı yenileyip fight'a katılalım hemen. Pantolon yok mu? Biraz can lazım bize ya. Neyse şuradan ilerleyelim. Bir tane altın avuç yedik sanırım az önce. Bu işimize gelir ya. Neyse bu oh, takımlar. Acaba kesebilir miyiz ya? Okey. Okey, senin kılıcın yok. O pantolon bana lazım. Bir tane crit vurursam ölüyorsun. Bir tane daha. Crit. Ah hadi lan. Yes. Nice. Solda bir alma sesi duydum ama ben mi aldım bilmiyorum. Şunu bir daha yiyelim. Orada bir item çok göremedim. Böyle yaptık. Bunları attık. Ay, diamond atma. Bunu attın. Bunu attın. Ee, bir ortaya gidip şey yapabiliriz. Şey yapabiliriz. Elmas kılıç yapamıyoruz. Demir kılıç yapalım ortaya gidip. Bir de ok yapalım. Bunu açalım. Okey. N T. Mid'de birisi var sanırım. Mid'deki rakibimize doğru ilerleyelim. Zülfikar. Ee, bizden uzaklaştı. Mid'de o gelene kadar yaparım ya. Okey, nice. Oo, burada Cobweb partisi olmuş.
Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out.
Crit! Ke! Ke ke ke!
Do you see you got me falling in more times than I can get out?
Ke! Ah.
Down in the deep of my crawl for you and you're always inside.
Gel buraya.
Down in the
Ke Nös bebeğim. İşte bu. Kankam. Altın boy musun sen yoksa? Kankam, ne haber? Vario G T. Evet, güzel bir oyun oldu ya. sekiz kill almışız. Ya aslında şu an yedi kill aldık da. Evet kankam. Kankam nasıl yolu yapıyorsun deli gibi. G G. Evet dostlar, bir videonun da sonuna geldik. Par yetmiş iki adlı map'te oyunu kazandık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Ciao.